Bu görseldeki metnin dil ve anlatım özellikleri için aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlış olur? A. Karşılaştırmalarla anlatımda nesnellik ön planda tutulmuştur. Evet, bunu söyleyebiliriz. Örneğin Afrika dünyanın en az karbon salımı yapan ama iklim değişiminden en fazla etkilenen bölge ifadesi bunu gösterir. B. Sayısal veriler iddiaları desteklemek amacı taşır. Evet, bakın mesela Moritanya 14, sonra Fil Dişi Sahili 15 gibi çok sayıda sayısal veri kullanılmış. C. Okurun dikkatini söz edilen soruna çekmek için abartıya başvurulmuştur. Bir abartı yok. Dolayısıyla C yanlış olur. D. Söz edilen bölgenin iddia edilen konu dışındaki sorunlarına da değinilmiştir. İddia edilen konu nedir? İklim değişiminin yol açtığı seller. Bunun dışında bakın ölümlerin tek nedeni iklim değişikliği değil. Yanlış şehir planlaması veya barajların sağlam inşa edilmemesi gibi sıralanmış. E. Dil göndergesel işlevle kullanılmıştır. Açıklayıcı anlatım olduğuna göre dil göndergesel işlevdedir. Cevap C'dir. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Sayıp dökmeler, bu vardır. Örneğin savaşlar bekliyor, evler bekliyor, oyunlar bekliyor, yollar bekliyor. Sayıp dökmeye örnektir. B. Sözde soru cümleleri, örneğin sizi başka savaşlar bekliyor bilmiyor musunuz da, yani aslında soru anlamı yoktur. Bir gerçeği insanlara ifade etme anlamı vardır. Buna sözde soru cümlesi denmekte. C. Karşılaştırmalı anlatım. Sizi başka savaşlar bekliyor ifadesinde bir karşılaştırma vardır. D. Emredici anlatım. Gidin çocuklara gidin, mavilere gidin, barışa gidin şeklinde emir kipli fiiller emredici anlatımı gösterir. Açıklama cümleleri söz konusu değil. Cevap E'dir. Bu paragrafta numaralanmış cümlelerin hangisi yazar gördüklerini duygularının, düşüncelerinin etkisiyle kişisel kanı ve beğenilerini ön plana çıkaracak şekilde varlıkların kendisine bıraktığı kişisel izlenimleri duyurmak, başkalarının zihninde de aynı izlenimleri yaratmak amacı taşımaz. Bu amacı taşımayan ifadeyi biz aslında 4'te görmekteyiz. 1'e bakarsanız bir betimleme var ve ardından tam bir masal diyarı, yani bu özellik var. 2'de yine betimlemeyi görmekteyiz. Baş döndürücü güzellik yine göstermekteki bir izlenim var. Yani kişisel görüş var. 3'te ancak Skala limanından adanın başkenti sayılabilecek yine bir kişisellik görmekteyiz. 4'te ise nefesinize güvenmiyorsanız dert etmeyin. Kişisel bir yaklaşım var ama bir izlenim yok. Dolayısıyla bu anlamda 4 bu amacı taşımaz. 5'te bugün ada halkının geçmişte tarım işlerinde yoğun olarak kullandığı eşeklerin yerini küçük bir teleferik almış durumda. Evet, burada da yine hem betimleme var hem de kişisellik var. Santorini sokaklarını bu teleferikle yukarıdan izliyorsunuz. Demek ki cevabımız D'dir.
Numaralanmış bu paragraflardan hangisi ayraç içerisinde verilen adlandırmayla uyuşmamaktadır? 2, 3, 4 ve 5'te bir uyuşmazlık yok. Ancak bir de uyuşmazlık var. Tartışmacı anlatım denmiştir. Tartışmacı anlatımda karşıt görüşler vardır. Parçamızı okuyalım. Bir palyaçonun yapımı ne kadar sürüyor diye soruyorlar ustasına. Yoğun aşkla ve ufak doz yazgıyla dolu romantik bir gece ya da uykusu tam alınmış bir gündüz diye cevap veriyor. Peki herkesin palyaço olması mümkün mü? Hayır diyor usta, sadece palyaçoların. Neyin rüyasını görüyor palyaçolar? Uyumanın. Evet, burada herhangi bir şekilde tartışmacı anlatım yoktur. Sadece alıntılama vardır. O halde cevabımız A'dır. Aşağıdakilerden hangisi numaralanmış bu iki paragrafın ortak özelliği olabilir? Birinci paragrafta söz konusu kişi, yani parçamızın yazarı, kendi yaşam hikayesini bize aktarmakta. Bu bir otobiyografi, yani bilgilendirme amacı taşımakta. İkinci paragrafta Van Gölü hakkında bilgilendirme amacı taşımakta. O halde bilgi verme amaçlı bir metinden alınmıştır. Ortak özelliği olabilir. Cevap B'dir. Bu paragrafta yazar iddialarını desteklemek için aşağıdakilerden hangisine başvurmuştur? Vedat Türkali 1919 yılında doğan bir yazar olarak Türk Edebiyatı'nın birçok dönemini yakından takip etmiştir. Evet, bu savunulan bir görüş olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra Vedat Türkali'nin bazı eserlerinden, yani örneğin Mavi Karanlık'tan örnekler alıntılanmış ve bir Türk Edebiyatı'nın birçok dönemini yakından takip ettiği daha somut hale getirilmeye, inandırıcı kılınmaya çalışılmıştır. Bu da örneklere yer verme şeklinde karşımıza çıkar. Cevap A'dır.